Hoş geldiniz. Geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Olursa olalım, hangi yaşta olursak olalım, o annelerimizin küçük yaşlarda kulaklarımız, bakış açımızı oluşturuyor. Bu yönüyle de anne dediği zaman sizler hizmet sunması ayrıca kıymetli. Bu yönüyle de bütün bakanlıklarımızın biliyorsunuz belli destekler ve gelen bir kültürümüz, bir medeniyetimiz, bir geleneğimiz, bir inancımız da annelerimizin öncelenmektedir. Bu yönüyle de Büyükşehir Belediye Başkanımız başta olmak üzere bütün çalışma arkadaşlarını, belediyelerimiz kalkınmayla ilgili kırsal anlamda köylerimizde, dış mahallelerimiz başta olmak üzere yapılan işlere
Olması 40 nadir olsun.
Sayın Başkanım, sayın misafirimiz. Teşekkür efendim.
İyi günlerde kullan inşallah.
Kendilerinin ürettiği ürünlerden oluşan bir sepeti.
Bizim büyüğümüz, sizin küçüğünüz, yapmış olduğumuz ürünlerimiz. Şu anda elimizdeki olanlar.
Şöyle.
Çok güzel bir yer.
Sayın Valim efendim.
Başkanımıza çıkıyoruz, bilmiyorum nasıl olur. Ben size
Teşekkür efendim.
Ülkenin sınırlarını korumak kadar tarımsal üretiminin devamlılığını, sürekliliğini ve çeşitliliğini de sağlamak gerekiyor. Bu konuda Konya, Türkiye örnek bir üretim gerçekleştiriyor. Hem coğrafyasıyla birçok alanda kendi liginde birinci sırada. Birçok ürünü en çok üreten şehir Konya. Ayrıca pandemi döneminde hiç durmadan üretmeye şehrimiz devam etti. Onun için başta sizler olmak üzere tüm üreticilerimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak özellikle Büyükşehir Yasası'ndan sonra ilçelerimizde de üretimin, istihdamın artmasıyla ilgili yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Sizler üretim için bir araya gelmiş ve bir irade koymuş, bir farkındalık oluşturmuş değerli kooperatif üyelerimizsiniz. Sizlere bugüne kadar destek olduk. Bundan sonra da destek olmaya devam edeceğiz. Özellikle kadın kooperatiflerimizin sayısının, işlevinin artması bizim için çok kıymetli ve önemli. Zaten sizler üretiyorsunuz bulunduğunuz yerde, üretimin her aşamasında varsınız ama bunun görünürlüğünü arttırmak, bir pazar payı oluşturmak için biraz desteğe ihtiyaç var. Biz de Konya Büyükşehir Belediyesi olarak, Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği olarak bundan sonra bu konuda sizlerle daha sık temas etmeyi arzu ediyoruz. Hem buradaki kooperatiflerin gelişmesi hem de yeni kadın kooperatiflerin kurulmasıyla ilgili bir çalışma yürütüyoruz. Ayrıca Konya merkezde yeni bir yöresel satış ürün merkezi yapmak için bir çalışmamız var. Dolayısıyla sizin ürettiklerinizi de satacak platformlar oluşturmaya gayret ediyoruz. İnşallah Bu üretim kadar önemli çünkü ne kadar üretirseniz üretin, bunu bir marka değeri oluşturup satmadan emeğinizin karşılığını alamıyorsunuz maalesef. Onun için fiziki olarak da bu imkanları oluşturmak üzere hem ilçe belediyemizin yaptığı yöresel ürünlerle ilgili işlere destek veriyoruz. Hem biz Büyükşehir Belediyesi olarak havaalanı civarında Konya'ya gelen ziyaretçilerin alabilecekleri bir de Mevlana bölgesinde bir alan çalışıyoruz. İnşallah bu işi standarda getirmek için Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığımız da çok yoğun bir gayret içinde. Sizin iyi örnekleriniz diğer kadınlarımız için de örnek ve emsal teşkil edecek. Çünkü bu konu Türkiye'nin üzerinde yoğun gündemi olan konulardan birisi. Sizler bunun iyi örneklerisiniz. Ben tekrar katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz. İnşallah hep birlikte üretmeye, hep birlikte bir değer üretmeye devam edeceğiz. Sizlerin vasıtasıyla tekrar tüm hanımlarımızın, kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Öncelikle Dünya Kadınlar Günü bugün 8 Mart. Hepinizin gününüzü tebrik ediyorum. İnşallah sağlıkla, mutlulukla en güzel günler sizinle beraber olacak. Ayrıca kendi aranızdaki dayanışmanızdan dolayı sizleri tebrik ediyorum. Kooperatifleşmek, beraber üretmek, beraber istikbale bakmak çok kıymetli bir şeydir. Yani emeğinizi, çabanızı, istikbale bakış açınızı birleştirerek çok daha yüksek derecede değer üretebiliyorsunuz. Üretim yapabiliyorsunuz. Kendinizi güvenceye alabiliyorsunuz. Ailenizi, çocukların geleceğiyle ilgili çok güzel bir istikbal hazırlamak açısından önemli, kıymetli bir husus. Sizleri bu yönüyle de tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim başkanımız için. Biz çok güzel karşıladı. Biz de onu güzel karşıladık. Allah razı olsun. İşleri rast gitsin.
Allah'a şükür çok memnunuz. Biz de Kadınlar Girişim Kooperatif üyesindeniz. Davet ettiler, geldik. Çok memnun olduk. Bize çok destekleri var. Allah razı olsun yani. Esirgemiyorlar desteklerini.
Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Bize bir böyle etkinlik sunduğu için Konya Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok memnunuz başkanımızdan. Yardımcı oluyor bize. Şeyimizi de yapmaya başladı binamızı. Çok sağ olsun. Allah razı olsun.